Kurban Bayramı coşkusu Makedonya ve Kosova'da yaşanıyor.
Türk İşbirliği ve Kalkınma İdaresi Başkanlığı TİKA tarafından restorasyonu yapılan Prizren'in ve Kosova'nın en karakteristik tarihi anıtlarından biri olan Sinan Paşa Camii'ndeki bayram namazına Kosovalı Türk siyasilerin yanı sıra Kosova'da görevli Türk polisi de katıldı. Namaz sonrasında bayramlaşıldı.
Avrupa'daki gerçek Türkler bizimle kurban etini Kosova'da paylaşmaya geldiler. Ben onlara şahsım ve belediyem ve toplumumuzun adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Kurban Bayramı Makedonya'da da kutlandı. Resmi bayram olarak kutlanmayan Kurban Bayramı'nı Makedonya'da Müslümanlar kutluyor ve bir gün tatil yapıyor. Makedonya'daki Türkler de başkent Üsküp'te Sultan Murat Camii'nde namaz sonrasında bayramlaştı. Kesilen kurbanların etleri fakirlere dağıtıldı, meydanda yemek verildi. Nüfusunun büyük çoğunluğu Türklerden oluşan Yupa köyünde de Kurban Bayramı coşkuyla kutlandı.
Bütün Müslüman aleminin bu güzel mübarek bayramını tebrik ederim. Makedonya'da tek Türk belediyesi olan Merkez Jupa'da bugün kurban kesimi var. Biliyorsunuz bu ikinci yıl oluyor.
Darıca Hayvanat Bahçesi'nin sakinleri kışlık barınak